Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir krem yapacağız. Nedir bu kremimiz? Sedef ve egzama için krem yapıyoruz. Daha önce söylemiştim. Biliyorum sizler de bekliyordunuz. Dediğim gibi bu kremimiz şöyle bir şey. Evdeki malzemelerle diyemiyorum maalesef. Hatta birkaçını ben de çok zorlandım bulurken. Ama internet sitesinde ya da çok büyük e, aktarlarda bulabilirsiniz. Bir an önce ben malzemeleri size göndereyim. Kendi burada hazırlığım başlayayım. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre karışım başlayalım. Vazelin dedim. Vazelin hiçbir şekilde kokulu olmayacak, karışımlı olmayacak. Yahut da farklı bir esansla kokular karışmaması lazım. Bu çok çok önemli. Sade olacak. Ben bunu sadece gösterimlik olarak hazırlıyorum. Ölçülerini zaten vereceğim. Şöyle vazelinimizi. Ben bunu kasede yapacağım. Fakat siz bunları kavanozda yapın lütfen. Çünkü ben bunu kullanmayacağım. Şöyle yaklaşık yüz miligram vazelinimizi koyuyoruz içerisine. Şimdi bu vazelinimizin içine ne koyuyoruz? Ardıç yağı katranı. Evet, ardıç yağı değil, ardıç yağı katranı koyacağız. Böyle çok siyah olacak. Gerçi ben de ışıkta kırmızı gibi duruyor. Yoğun ve koyu bir kıvamı var. Dediğim gibi yanlış almayın. Ardıç yağı katranı olacak, koyu. Daha sonra ise şöyle karıştırması da gerçekten çok çok zor. Ama yapacağız. Ben kavanoz olsa daha da kolay karışacak ama. Diğer malzememiz ise <clears throat> kantron yağı. Kantron yağının faydası neydi? Cildimizi hem onarıcı hem de yatıştırıcı. Bu çok çok önemli. Çünkü egzama ve sedef hastaları maalesef ki kaşıntıdan çok çok şikayetçiler. Hatta bunun akabininde ise yaralar oluşuyor kaşınmaktan dolayı. Daha sonra ise aloe vera yağı kullanıyoruz. Ölçülerini ben vereceğim sizlere. Bir miktar aloe vera yağı. Aloe vera yağının da iyileştirici bir özelliği var. Bunu da biliyorsunuz. Cildin hasarını onarımında kullanılıyor. Ve birçok yerde de merhem olarak kullanılabiliyor. İlaveten de Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağını saçlarımızda kullanabiliriz. Çok çok etkili ve güzel bir yağdır. Bunu da koyuyorum ben. Şöyle Evet. Bunu hazırladıktan sonra hemen kullanmıyoruz arkadaşlar. Kavanozumuzu hazırladıktan sonra güneş görmeyecek ve soğuk bir alanda beklemesi gerekiyor ve yirmi dört saat bekleyecek. Karışımı birbirine iyice nüfuz edene kadar karıştırıyorsunuz. Birkaç gün boyunca sürdükten sonra cildimizde ciddi anlamda iyileşme göreceksiniz. Ben bundan eminim. Ama dediğim gibi yüzde yüz tedavi edici değil. Çünkü daha tıp dünyasında bunun tedavisi tamamen bulunmadı. Fakat bu kaşıntıyı, tahrişi, yarayı ve kabuklanmayı ciddi anlamda önleyecek. Mutlaka deneyin, denemeye değer. Artı içerisindeki malzemeler sayesinde gerçekten cildimizi çok ve çok önemli derecede etkili olacaktır. Eminim ki sizler de memnun kalacaksınız. Bugünlük videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım dener. Umarım şifa olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.